Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Ben şimdi Pro Club takımındaki insanların yarısı abone değil bana. E ne yapayım, adamları kovayım mı dedim. Belki paraları yoktur derken ulan hayvan, P S Plus'a her gün para veriyorsun. Enis hocanıza gelince hocam böyleydi böyleydi. Atıyorum lan hepinizi bundan sonra Pro Club'dan. Bana abone olmayan, düzenli parasını vermeyen, rüşvetini vermeyen herkese atacağım Pro Club'dan. Oğuzhan kovuldu, çık dışarı. Egehan kovuldu, çık dışarı. Sadece abonelerle oynayacağım bundan sonra.
Kitap okuyor mu?
Oradan aldığım diye hatırlıyorum. Annemle beraber gezerken aa bunun kapağı güzelmiş ya diye aldığım bir kitap vardı. Drizzt Do'Urden karakterli Unutulmuş Diyarlar serisinin ilk kitabı Anayurt.
İşte arka baş.
Yani ardından çok üzüldüğüm için kendimi kitaba verdim. Ve bir oturuşta yüz yirmi sayfa okudum. O kadar nasıl üzülmüşsem ve şöyleydim yani. <laughs> Ana ne oluyor lan? E, kırkıncı sayfadan sonra unuttum.
Kadın ruhundan anlıyor.
Bugün efendim kadınları anlamanın yollarını sizlerle paylaşacağım. Bir usta olarak kadınları nasıl anlayabileceğinizi, hangi püf noktaları, hangi işaretler kadınların duygularını ele verir sizlerle paylaşacağım. Şebnem, Şebnem ya kahve içeceğim mi canım?
Hayır gerizekalı, kahve falan içmeyeceğim.
Sinirli.
Spor yapıyor mu?
Ne kadar da sportifim değil mi?
Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Bir de zıplama hassasiyeti...
Ha. Anın.
<laughs> Bir de zıplama hassasiyeti.
Lan hadi! Hadi ananın an. Hadi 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 hadi. Oğlu, hadi. Ha. Her şöyle basmalı şeyleri hiç sevmiyorum. Takır takır.
Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
sekiz milyar, üç milyon milyar. Bunun yüzde biri, yüzde biri ne yani bu yüzde biri ne oluyor? Yüze bölüp birle çarpacağız. Bölü yüz seksen milyon. seksen milyon. Tüm Türkiye nüfusu benimle aynı beyinde demek ki.
İlk onu dinleyeceğim. Bakalım neler anlatacak.
Sevgili arkadaşlar, bir itirafım var. Sevgili karıcığım, sana da bir itirafım var. Ben pavyonda çalıştım.